Ya. Basıştan belliydi zaten. Nerede benim kazık? Serkan hiç kamerayı kapatma. Onu iadesini yapalım. Evet, sabahın ilk balığı. Hemen oldu gibi.
Göster bakayım.
Geri iade edelim. Hadi bakalım.
Hadi büyüsün de gelsin.
Yanlış yere gidiyor. Yanlış yere gidiyor.
Heh, tamam.
Gitti mi?
Evet. Otun altına girdi. Ne diyoruz?
Balık bitmesin.
Balık bitmesin diyoruz.
Çok mu gitti? Bu balık iyi, haberin olsun. Bu balık iyi.
Çok sağa gitmiş Serkan. Bak üstüne taktırdı taktırdı gel. Sen diğer oltanın üstüne geç. Bak balık da nerede? Dayının oltayı taktırdı bak. Ta dayının oltaya kadar taktırdı herhalde.
Ya tabii ya şimdi.
Senin oltayı taktı. Senin oltaya. Senin oltayı gezdiriyor. İkinci.
Dur kanka, gördüm bir saniye.
Şuradan alak. Üstten geçmiş. Üstten geçmiş. Da diğerlerin, diğerlerini de taktırmış ha. Hepsini taktırmış. Şeyleri açıverin olmasa ne onun adı?
Böyle alttan geçecek kapıda. Bunun altında.
Yok yok bir saniye.
Alttan.
Oy balık güzel.
Bunun altında şöyle. Şuradan geç.
Serkan balans kapatma.
Bir saniye şey veriyorum da. Bunun altında mı üstünde mi? Dayı sen onu indirsene be.
Bunun
Şey elleme onu.
koyayım ya.
Heh, ben gördüm tamam.
Dur. Nasıl yapacağız?
Heh, alttan geç Serkan. Alttan geç.
Sen mi geç?
Dur dayıcım.
Heh, alttan geç. Tamam. Oy.
Yavaş kal. Kaçırmam ben.
Soksana sen kepçe.
Ben soktum. Yavaş. Taş var orada.
Dur kankam sen. Sen sok ben kal kaldırıyorum.
Ağ var ha. Ağ. Bekle.
Hadi geç. Çek bakalım kendini.
Hadi bakalım arkası gibi olsun.
Herkes gibi olsun.
Hadi gidelim. Taktırmadık değil mi?
Yok. İyi valla.
Takılsın. Sıkıntı yok arkadaş, takılsın mesela. Ne olacak? Balık çıksın.
<laughs> Devam mı? Hı?
Ha?
Devam mı?
Ne? Devam tabii canım.
Tabii ki. Poz verelim bir.
Sen koy oltanı yere, iğnesini çıkar, elini al.
Bir saniye. Şöyle yapalım. Üstten almış.
Sarı boncuk. <clears throat> İğne sağlam oturmuş üst damağı.
Güneş buradan vuruyor. Şöyle dönelim. Evet. Güzel bir balık.
Yakışıklı ha.
Evet. Evet, sabahtan beri beklediğimiz güzel bir düz sazan oltamıza isabet etti.
Geldiği yere.
Şimdi onun salımını yapacağız.
Evet.
Sulu, evet, geldiği yere iade edeceğiz.
Geldiği yere iade edeceğiz.
Sloganımız belli, balık bitmesin.
Evet.
Bu balıklara daha çok ihtiyacımız var.
Büyüsün de gelsin. Hadi.
Dedelerine söylesin de onlar gelsin.
Evet. Tamam.
Serkancığım rastgele.
Rastgele.
Evet, yine güzel bir kayda değer bir balık geldi.
Evet.
Hiç eğlenmeden hemen geri iadesini yapıyoruz.
Güzel bir aynalı aldık.
Güzel bir aynalı aldık. Akşam suyunda.
Ve iki iki buçuk kilo çıkarırlar.
Hemen geri iadesini yapalım.
Evet.
Özgürlüğüne kavuşturalım.
Ne diyoruz? Balık bitmesin diyoruz.
Evet.
Bang, bang, shoot, no filibuster. Cut through the noise, feel the thunder. Bang, bang, shoot, no filibuster, no dodging the light, no shade to muster. They'll say.